Bugün sizinle bilin bakalım ne oynuyoruz. Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. 3. bölümde demiştim ki arkadaşlar, ben dekorasyon koymalı ama yapmayı unutmuşum arkadaşlar. Onun için bu bölümde yapacağız arkadaşlar. Ben videoyu bitirdikten sonra biraz oyun dışında böyle bir şeyler yaptım arkadaşlar. Şuralara şunları koydum. Bunu burası boş değil. Bunu da buraya koydum. Burada arkadaşlar pişmiş bir biftek yani eşyalarımız var işte. Onlar. Şimdi bunları çıkartalım, yerlerine koyalım. Gitti. Onu da at. Onu da at. Burası mı boş? Bu da mı boş? Bu da boş değil. Evet arkadaşlar, bunları ben böyle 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 koyuyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu tarafı kırılmıştı arkadaşlar. Onun için ben buraya bunu koymuştum 3. bölümde. Arkadaşlar balıklarım bazıları öldü, bazıları öldü. Onun için buraya tahta koydum arkadaşlar. Arkadaşlar bu ne diyorsanız hemen size göstereyim. Şuraya basın. Bakın. Sonra diğerine. Evet, böyle bir şey. Şunları hemen yerli yerine koyalım arkadaşlar. Üst kask. Alt bu. Alt bu. Evet. Şimdi evi düzenleyelim. Halı koyalım eve arkadaşlar. Ama halı koymadan önce size bir şey göstereceğim arkadaşlar. Ama ilk önce halıyı bulmam lazım. <clears throat> Evet, sesimi düzelttim. Nerede halı, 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 halı nerede? Halıcı yok, neredesin halıcı yok? Hayret bir şey halı ya.
Arkadaşlar video dışındayken bunları yaptım arkadaşlar. Ama arkadaşlar tavuğumuz bayağı bir kaçtı. Etraf gördüğünüz gibi tavuk kaynıyor. Ne yapıyorsunuz domuzcuklar? Ne yapıyorsunuz inekçikler? Ana bak ne yanlış koymuşuz. Hayatta kalmada oynarken arkadaşlar oldu bu. Ne yapıyorsunuz inekçikler? Pist, ne yapıyorsun? Neyse şimdi bunların üstünü kapatmaya başladım. Böyle kapatayım dedim. Ya da kapatmayayım neyse. Evet arkadaşlar yanına küçük bir minik bir tarla yaptım arkadaşlar. Böyle bir şey. Allah Allah, ben bu tarlada ne yapmışım? Burada bunları yapmışım. Burayı niye yapmamışım? Hayret bir şey. Sonra arkadaşlar buraları böyle ağaçlandırdım. Öyle. Şimdi evin içini yapalım. Bu yapacağım halı biraz güzel olabilecek bir şekilde diye düşünüyorum. Sonra bu taraf. Bu halı güzel oldu. Şimdi şu tarafları da bir tane azaltalım.
Evet, şunları da yapıyoruz arkadaşlar. Şurayı komple arkadaşlar, şu taraf şu taraf. Ha, yanlış yaptık. Ama arkadaşlar şu tarafa güzel bir şey yapmak istiyorum. <clears throat> İlk önce şunlardan bunu alacağım. Buradan da şunu alalım. Tamam. Evet, çok güzel oldu bence arkadaşlar. Bu tarafta da arkadaşlar yatak odamız var. Evet, eve halılarımızı koyuyoruz. Ve şuraya da şunları koyalım. Şuraları da koyalım. Tamam. Böyle güzel. Şimdi biraz da kırmızı koyalım. Yok, koyamıyorum. Çabuk. Şöyle şuraları da yapalım.
Ve şu çipten şuralarını da şunlardan koyalım. Size de şunlardan koyacağım. Siz çok güzel. Size de bunlardan. Sana da bundan. Hiç yumurtlamıyorsun. Ne yumurtlamıyorsun? Hey tavuk çık oradan. Girme buraya. Gel. Gel. Bye bye. Şimdi burayı kapatayım. Hiçbir şey girmez. Şunları da koyduk mu? Ana biz yanlış yere koymuşuz. Şu tarafa koyalım. Ama niye olmuyor? Bu tarafa, bu tarafa. Şuraya da şunu koyduğumuz için bunu kapatalım. <laughs> Çok saçma oldu bence ya.
Arkadaşlar unutmadan size söyleyeyim. Lütfen like atıp abone olmayı ve yanındaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Bunları bir saniye içinde yaparsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Allah Allah, niye buraya koydum bunu ben? Hı. Arkadaşlar şu baca taktiğini yaptıysanız bence sevmişsiniz diye umuyorum. Bence böyle bir güzel durdu. Ah, yanlış bir şey yaptık. Neyse bunları da koyalım. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Bir tane bir fırça alalım. Fırça aldık. Bundan alalım. Bundan da aldık. Kit de alalım. Kit de aldık. Okçu masası var ya, o nerede? Okçu masası nerede sen okçu masası? Neyse arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar diyeceğim. İlk önce ama bunları koyalım. Yanlış oldu bunlar. Neyse arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Ve bay bay.